Aşağıdaki ifadeleri hayal ürünü olacak şekilde tamamlayınız dedi. Bakalım. Zavallı küçük baykuş virgül yaptım. Çok üzgündü mesela. Baykuşun üzgün olması hayal ürünüdür. Gerçek hayatta karşılaşamayacağımız bir şey. İkinci cümle, adama arkasından biri seslendi ve adam diyelim hayal ürünü olması için rüzgarla konuşmaya başladı şeklinde tamamlayalım. Sizler yazınız. Üçüncü cümle, bu tavuk diğerlerinden farklıydı. Çünkü nasıl yaparsak hayal ürünü olur? Altın yumurtluyordu. Nokta. Son cümlem, çatı katında kendilerine yuva yapan fareler komşularıyla diyelim hayal ürünü olması için tanıştılar. Sanki insanlarmış gibi. Tanıştı dedim. Bu şekilde hayal ürünü olacak şekilde tamamladık. Sizler de farklı şekillerde tamamlayarak bu sonuca ulaşabilirsiniz. Bu metinde geçen kurgusal ifadeleri aşağıya yazınız dedi. Bakalım metni okuyalım. Bir ilkbahar akşamı çoban ve sürüsü Mortepeli dağdaki otlaklardan dönüyordu. Gün boyu oynayan sürü yorulmuştu. Yamaçtaki zeytinlikte dinlenirken dişi keçilerden biri yavrulamıştı. Simsiyah kulaklı, çok sevimli bir oğlaktı bu. Ama sürüdeki diğer yavrulardan biraz farklı doğmuştu. Çoban bacaklarındaki güçsüzlüğü hemen fark etti. Onu kucağına aldı. Ön bacakları tutmuyordu. Bu haliyle yürümesi imkansızdı. O akşam dönüş yolunda durmaksızın meleyen küçük yavru ağıla geldiklerinde çobanın, çobanın kucağında uyuyakalmıştı. Çoban o günden sonra yürüyemeyen oğlağı heybesinde taşıdı. Hızla büyüyen yavrular otlakta koşup oynuyordu. Bazı günler çoban onlara kaval çalıyordu. Küçük oğlak kavalın sesiyle hüzünleniyor, Ee, arkadaşları gibi oynamayı, koşmayı hayal ediyordu. Burada gerçek olamayacak, gerçek hayatta karşılaşamayacağımız kurgusal unsurları arıyorduk. Son cümlede küçük oğlak kaval sesiyle hüzünleniyor, arkadaşları gibi oynamayı, koşmayı hayal ediyordu. Şöyle diyebiliriz. Küçük oğlağın, küçük oğlağın e, kaval sesiyle sesiyle sizler devam edin yazmaya, hüzünlenmesi, arkadaşları gibi oynamayı, koşmayı hayal etmesi bu metinde geçen kurgusal ifadelerdir arkadaşlar.
Aşağıdaki dizelerden hayali ögelere yer verilenleri tik ile işaretleyiniz dedi. Bakalım. Birinci kısım. Paydos böyle çılgınlıklara, sert konuşmaya başladı aynalar. Bakın aynaların konuşması hayali unsurdur, ögedir. Diğerine geldim. Ağlarım aklıma geldikçe gülüşlerimiz, çiçekler, çiçekler, su verdim bu sabah çiçeklere. Burada hayali bir unsur yok. Diğerine geldim. Yüce dağlar birbirine göz eder, rüzgar ile mektuplaşır, naz eder. Bakın dağların birbirine göz etmesi, mektuplaşması ve naz etmesi hayali üründür, hayali ögedir. Tik attım. Diğerine geldim. Mor menevşe boyun eğdi, gül kızardı utancından. Bakın gülün utancından kızarması, menekşenin boynunu eğmesi, bunlar hep hayali ögelerdir. Buraya da tik attım. Diğerine geldim. Bu taraftan devam ediyorum. Şöyle ok yaptım. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Burada hayali bir öge bulamadım. Gitti. Diğer e, dizeler. Bahçıvan güller dikmiş dikeniyle bahçeye. Burada hayali öge bulamadım. Eledim. Diğerine bakıyorum. Saksında ruhumun bütün yası var. Derdimle soluyor açılan gonca. Bakın goncanın dertle solması veya saksıda ruhunun yasının olması, bunlar hayali ögelerdir. Buraya tik attım. Son e, dizelerime geldim. Yaşamak için yemeli, yemek için yaşamamalı. Burada bir öğüt var. Hayali öge yok. Eledim. O zaman buraya tik attım. Buraya, buraya ve bu kısma tik attım arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde tamamlandı. Aşağıdaki görsellerden hayal ürünü olanları tik ile işaretleyiniz. Bakalım arkadaşlar. Ee, bakın ilk görselde bir uzay aracı bir arabayı kendine doğru çekiyor. Hayal ürünüdür. İşaretledim. İkinci görselde bir fil balonlarla, yani bizim bildiğimiz küçük balonlar sayesinde uçuyor. Bu da hayal ürünüdür. Gerçek hayatta karşımıza çıkamaz. Bakıyorum. Üçüncü görselde e, fırlatılan bir uzay aracı var. Gerçek bir unsurdur. Yani gerçek bir görsel, hayal ürünü değil. Gerçek hayatta karşımıza çıkabilir. İşaret koymuyorum. Son görselde de Kapadokya'daki seyahat etmek için kullanılan balonlarla ilgili bir görsel var. Bu da gerçektir. Hayal ürünü değildir. Etkinliğimiz bu şekilde.
Gerçek hayatta yaşanması imkansız olan, zihinde canlandırılan olaylara hayal ürünü denir. Örneğin kaplumbağa bu yarışta tavşandan daha hızlı koştu cümlesinde gerçekleşmesi imkansız bir olay anlatılmıştır. Bu açıklamaya göre Fablanın kaçıncı dizesinden itibaren hayal ürünü unsurlara yer verilmeye başlanmıştır? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane e, dizeden oluşuyor. Bakalım. Gösteri köpeği üç yavru doğurmuştu. Hayal ürünü değil, gerçek hayatta karşımıza çıkar. Eledim. iki. Eniklerin gözleri kapalı. Gerçek hayatta karşımıza çıkabilir. Hayal ürünü değil, eledim. Kulakları uzun, tüyleri seyrek ve renkleri de karma karışıktı. Bunların hepsi e, gerçek hayatta karşımıza çıkabilecek şeyler. Hayal ürünü değil. Bu soya çekim olmalı dedi köpek. Bakın köpek konuştu. Demek ki buradan itibaren hayal ürünü unsurlar başladı. Kırma köpek tam bir şeyler söyleyecekti ki bakın yine hayal ürünü bir şey. Sözünü kesti gösteri köpeği. Bakın gösteri köpeğinin sözünü kesmesi yine hayal ürünüdür. O zaman bir, iki, üç, dört, bakın burası beş numaralı dize. Yani beşten itibaren hayal ürünü unsurlara yer verilmeye başlanmış. O zaman cevap Ceyhan.